Frühling. Richard Strauss'un son dört Le Quatre Derniers Lied, son dört liedinin bir numaralısını okuyor ve Schwarzkopf'un sesinin en güzel olduğu yıllar.
Sabaha kadar dinleyin artık. Sabaha kadar dinleyin artık.
54-55 kaydı. Bu arada
Ki
Metin Karaca Bey çok teşekkürler efendim. Güzel sözlerinize estağfurullah. Efendim evet şeyi dinliyoruz. Schwarzkopf'u, ondan sonra reklam arası veriyoruz. Nasıl bir ses ya bak.
Tabii canım.
In dämmrigen Grüften träumte ich lang von deinen Bäumen und jungen Lüften, von deinem Duft.
<laughs>
Şeye bak, Osmanlı tarihçisiyle Osmanlı sanat tarihçisinin üstadı gavur müziği dinleyip mest oldu.
Tabii Neslişah Sultan'ın dostudur. Dinleriz.
Allah Allah.
Ya.
Neslişah Sultan ahbabıydı bunun.
Çok yakın arkadaş da onlar. Arkadaş da.
Tabii olur. Biz her şeye bak.
Ve nasıl iyi bilirdi Osman.
Ve biz Osmanlılarız, her şeye karışırız demiş. <laughs>
Değil mi ya? <laughs>
Şimdi Yaprak oradan o sesleri çıkartıyordu. Çık bakayım şöyle.
Çıkart bakayım.
Çıkart bakayım. İlber Hoca'nı çıkart.
Melodi yok ama sadece ses.
Uydur bir melodi. Ha ha ha. Yap şöyle. Çık çık. Çık çık. Biraz daha tize çıkabilir misin?
Çıkarım da şu an.
Çık bakayım.
Birden pat diye şimdi.
Fark etmez.
Öyle yani bu hakikaten zor bir
Şarkı söylemiyorsun. Çık.
Zor, bu
iş.
Yani bu elbiseyle bu müzik gider.
kabiliyetli bir kız.
Çık.
Bu elbiseyi bu müzik.
Evet.
<laughs>
Ya yazık bu kız Alaturka okuyor ya.
Evet, gelecek
Hakikaten yazık.
Hakikaten opera.
sefer burada, gelecek sefer burada bir arya söyleyeceksin.
Alaturka'yı sen okutuyorsun.
Bir araya çalış bakalım ne oluyor ya vallahi.
Çalışacaksın. Tabii belki çok ilk anda.
Öyle bir niyetim var aslında.
Hadi yani biraz vakit geçmiyor mu?
Casta Diva'yı oku. Haftaya Casta Diva'yı.
Yani
Sana Kalas vereyim, Casta Diva notasını da vereyim.
Allah Allah.
hem Alaturka hem opera söyle.
Casta Diva'yı oku. En basitlerinden.
Nine impossible.
Değil mi ya?
Seçim yapacak.
Why not?
Her şeyi seçmesi lazım bu milletin.
Değil mi ya?
Hem onu hem onu.
Bir daha çık bakayım. Bak İlber çıkıyor. Çık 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 çık. Şöyle.
Nasıl birden pat diye olmuyor.
Çıkıyorsun canım pesten çık bakayım. Bak şimdi İlber.
Görüyor musun sesi?
Gibi bir şey.
Ve taksim yapıyor, Arya Taksimi.
Bir çalışsam daha daha ne çıkar?
Nasıl ses? Yazık ediyor, hakikaten yazık ediyor. Alaturk okuyor bu sesi ya.
Ya müthiş, müthiş, müthiş.
Allah Allah.
Evet, şimdi aradan sonra.
Bu arada yayındayız şu anda mı?
Evet. Ne yapacağız aradan?
<laughs> Aradan sonra veda edeceğiz bir 15 dakika, 20 dakika sonra.
4 gibi evet ayda.
Efendim seyircilerimiz soruyorlar.
Şimdiden başlasak şeye vedayı ancak bitiririz.
Hocam pat diye veda olmaz.
Tabii.
20 dakika.
Peki.
Seyircilerimiz soruyorlar niye yabancı müzik çaldık? Efendim hocalar için. Onlar Türk müziği sevmezler.
Bak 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 bak.
Böyle bir yafta inanılmaz.
<laughs> Böyle bir lafı bir söyler miyiz?
Dinlerken hiç görmedim sesi.
Kendisi evi şey dolu, bak dolu, başka şey dinlemez.
Ayıp bir şey de değil.
Ay ben de bak çok dinliyorum ama sana daha bu yayına inmeden önce bir akşam bir müzik gecesi yaparım beraber Alaturka söyleyelim de. Ben düşündüğüm şeyleri çoğu yani %90 oturur yazar, ilgili makama rapor halinde yazar, altına imzamı atar yollarım. Bunu Kültür Bakanlığı'na çok eskiden beri yapmışımdır. Türk Kültür Kongresi, Türk Sanatı Kongresi için çok raporlar yazdım.
Sanatları Kongresi.
Aldık, teşekkür ederiz demediler. Hiçbir şekilde cevap almadım. Ama benim yazdığım rapor üzerine bazı tedbirler alıp destek verdiler. Kimse yazmıyor. Yazıp altına imzanı atıp göndereceksin. Kavga dövüş yok. Fikrimi bilmem ne zamanda ne yapalım. Şunları yapalım. Yazılı yazar, altına imzamı atar yollarım. Hani bu lüzumsuz şeylere çok teşne, hemen hepsine yazar nazarıyla bakıyorlar. Ama bu benim kendi kendime bir saygım. Rapor yazmak kültürü bizde yok. Maalesef.
Ben lise yıllarımda İlber Tanır şey gibiydim, ne derler? Ofis boyu gibi çalıştım rahmetli Hamit Zübeyir Koşay'ın.
Hmm.
Tabii.
Ve çok şey öğrenmişimdir. Abdülbaki Hoca'dan önce.
Biliyorum söyle.
Her dili bilirdi.
Macarca, Almanca, Rusça hepsi bilir.
70 küsur yaşında ve nasıl çalışkandı. Bir ayağı da hakikaten bir kaza geçirmiş kazıda. O Eti Güneş kursunu bulanlardan.
Hmm.
Şeyi.
Alacak abi.
Alacak.
Alacahöyük şey, Muhibbe Hanım, Muhibbe Darga, Nasıl çalıştı?
Adama bir patlattım, dengeyi kaybettim, da ikinci bronza düştüm diyor.
İkinci bronza.
Millet de bakıyor böyle. Yani hoca adama vurmuş, dengesi kaybolmuş, 7 metre aşağı düşmüş diyorum.
6 metre aşağıya düşmüş.
7 metre aşağıda bronza.
Ha diyorlar. <laughs>
İkinci bronz.
Ya bir ikna etsenize bir akşam getirelim.
Yuvarlanmış böyle.
Çok
Molozun
Harika.
neler anlat.
üzerinden.
Ya çok, çok eski arkadaşımdır benim.
Muhibbe Hanım.
Çok renkli.
Muhibbe Darga.
Bak benim için renkli dedin ki renkli giyinip geldim ama hakikaten kişiliği renkli olan Muhibbe Darga'dır.
Tabii canım. Tabii canım yani.
Tabii canım. Düğmeye basıyorsun Fransızca yahut Almanca.
Yani Almanca.
Hieroglif okuyor ya şaka şaka.
Hieroglif okuyor, Sümerolog, Hititolog okur.
Çivi yok yani. Efendim İlber Hoca Eskişehir'de değil mi? Ne alakası var?
Hiç hayatımda iki kere, üç kere gördüm.
İlber Hoca Kırımlı.
Hoşça bir yer.
Kırımlıdır.
Belediye reisine saygılarımı arz ederim. Müthiş bir adamdır.
Evet.
İlber Hoca Cumhurbaşkanlığına soyunursa sakallarını kesecek.
Ne kadar